Evet arkadaşlar. Merhaba. Bugünkü misafirimiz Abdullah Bey. Abdullah Uygur. Ciddiye alamıyorum seni ya.
Vallahi ben de kendimi ciddiye alamıyorum hocam.
Neyse. <clears throat>
Hadi dersimize çalışalım.
Evet. Şimdi Abdullah Bey ile yaklaşık iki aydır devam ediyoruz. İki aydır aldığımız sonuçları sizinle bugün paylaşacağım. Ee, bugün ayın yirmi dokuzu değil mi?
Evet.
Evet.
Yarın otuz Ağustos Zafer Bayramı.
Tamam. Ee, yirmi dokuz Ağustos iki bin yirmi dört vücut ölçümleriyle alakalı bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Öncelikle yağ su oranıyla başlayalım. Ondan sonra diğer ölçümlere bakacağız. Şimdi Abdullah, bundan bir ay önceki kilon şu anda yetmiş dört kiloymuş.
Evet.
Tabii bizim ilk başlangıç kilomuz Haziran ayında, yani biz Haziran ayında başladık, ele alıyoruz. Haziran ayında tam tamına yetmiş dokuz kilo ile başladık arkadaşlar. Şu anda e, Temmuz, Ağustos iki ay bitti ve iki ayda toplamda eksi dokuz kilo bir sonuç aldık.
Lütfen. dokuz nokta beş yüz.
Tamam. Eksi dokuz buçuk kilo sonuç aldık. Ee, ve bu süre zarfında ilk başlarda vücut kitle endeksimiz dediğimiz değer yirmi dokuz nokta ikiymiş. Daha sonra bu değeri geçen ay yirmi yedi nokta ikiye düşürmüşüz. Ve şu anda bu değerimiz arkadaşlar V K I değerimiz yirmi beş nokta yedi. Ee, vücut kitle endeksimiz değerimiz dediğimiz uluslararası birimin kabul ettiği bir değer var. Yani on sekiz ila yirmi yedi arası bulunan bireyler genelde sağlıklı bireylerdir. Tabii bunların e, alt eşiği üst eşiği değerler var. yirmi yedi ve sonrası şişman sınıfına giriyor. E, hafif şişman.
Hafif şişman.
on sekiz ve yirmi arası zayıf sınıfına giriyor. Biz şu anda istediğimiz banda yaklaşmışız. Hatta bayağı yakınız. Normalde şu anki değerimiz bizim bu yirmi beş nokta yedi ve bizim ulaşmamız istediğimiz değer yirmi üç ila yirmi dört arası. Çok az bir şeyimiz kalmış. Ee, onun dışında vücut yağ oranımız geçen ay, geçen aydan ele alarak söylüyorum, yüzde on dokuz nokta altıymış bizim yağ oranımız. Şu andaki yağ oranımız yüzde on yedi nokta bir. Yani bu ne demek oluyor? yüzde iki buçuk bir yağ oranında düşüş yaşamışız.
Evet.
Mükemmel bir sonuç. Bir ayda aldığımız bu sonuç gayet güzel bir sonuç. Bizim geçen ay yani otuz günde verdiğimiz sonuca göre yüzde iki buçuk bir yağ kaybettik ya. Yani kas küt-, yağ kütlemiz on dört buçuk kiloymuş geçen ay. Bu ayki yağ kütlemiz on iki kilo. Yani bu ne demek oluyor biliyor musun? Vücudumuzda toplamda eksi iki buçuk kilo yağdan sonuç almışız. Yani senin toplam kütlenden iki buçuk kilo yağ vermişiz. Bunu otuz günde yapmışız. Gayet iyi, harika bir sonuç.
Kasın sabit kalmış. Su oranında hafif bir düşüş var. Bu da günlük su atımından dolayıdır diye düşünüyorum. Onun dışında vücut yağ, su ve kas analizimiz bu şekilde. Analizimiz bu şekilde. Vücudumuza gelirsek, e, ölçümlerimize girirsek, geçen ayki e, omuz ölçümümüz yüz dokuz santim, bu ay yüz on santim. Kilo verip e, onu kilo vermemize rağmen yüz on santim, yani bir santim omuzda genişleme yaşamışız. Göğsümüz hemen hemen aynı kalmış. doksan üç buçukmuş, doksan iki buçuğa düşmüş. E, kollarımızda ise yine aynı otuz dört, otuz dört buçuk. Belimizde e, incelme var. Bu da büyük ihtimalle verdiğimiz yağdan kaynaklı bir incelme. Çünkü daha önce seksen sekiz santimmiş belimiz. Şu anda seksen altı santim. Yani arkadaşlar bu arada hani bunu bir ay otuz günlük süreç olarak değerlendiriyorum. Abdullah kardeşimiz e, bundan tam bir iki ay önce başladı. İki, iki buçuk ay önce yaklaşık bir yetmiş günlük bir süreci var. Ve bu süreçte ilk başta arkadaşlar doksan dokuz santim bel kalınlığıyla başladı. Yani şu anda bu doksan dokuz santim bel kalınlığını iki buçuk ay gibi bir sürede seksen altı santime düşürdü. Yani Abdullah arkadaşımız da burada çok güzel bir sonuç aldı. Yaklaşık bir on üç santim. Kendisini ben tebrik ediyorum.
Sağ.
Ee, onun dışında gayet güzel gidiyoruz. Aynı şekilde devam. Şu anda güncel kilomuz yetmiş kilo. Yani yetmiş dokuz kiloyla başladık. yetmiş kiloyuz. Boyumuza nazaran kilomuz bir tık daha fazla. Ama bizim hedefimiz, e, altmış sekizin yani altmış yedinin altına düşmemek. Mümkün mertebe. altmış yediden sonra kütle koyarak devam etmek. E, kendisiyle de görüştük. Zaten sürecimiz de o şekilde ilerleyecek. E, kendisine bu sonuçlarından dolayı teşekkür ediyorum. Azminden, hırsından ve mücadelesinden dolayı hiçbir antrenmanı kaçırmadı. Denileni yerine getirdi ve sonuçlarını aldı. Kendisini tebrik ediyorum.
Sağ, Allah razı olsun.
Rica ederim.
Ne demek?
Kapat.